18 Mart Koç. Bugün gökyüzünde Ay en sevdiği burçta, Yengeç'te yol alıyor. Gezegenlerin kombinasyonu siz koçlar ve yükselen koçlar için diyor ki çalışın, yapmak istediklerinizi elde etmek için ısrarcı olmak yerine sakin olmayı tercih ettiğinizde isteklerinizi daha kolay geliştirecek, daha kolay gerçekleştireceksiniz. Bugün belirlediğiniz hedeflerde sağlam adımlar atabileceksiniz. Bugün sadece sakin, rahat, dingin olarak bir gün yaşamaya özen gösterin. Aşk hayatınız ve ikili ilişkilerinizde ise plansız, programsız hiçbir şey yapmamaya ayrıca da özen gösterin. Bugün gezegenlerin kombinasyonu siz sevgili koçlar, yükselen koçlar için akşam saatlerinde hak, haksızlık konularına takılmamanız gerektiği konusunda uyarı yapmakta. Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda sindirim sisteminize, midenize gün boyunca lütfen dikkat edin. 18 Mart Boğa. Bugün hiçbir konuda kararsız kalma şansı vermeyin, tanımayın kendinize. Bugün asla tembellik yapmayın. Bugün mümkün olduğunca sosyal faaliyetlerinizi güçlendirin. Bugün mümkün olduğunca kararlı ve sağlam adımlar atın. Güçlü insanların hayatınıza girmesine müsaade edin ve izin verin. Sizi destekleyen, size destek olan herkesin sevgisine ve samimiyetine güven duymaya özen gösterin. Bugün istekleriniz, arzularınız, dilekleriniz konusunda hedef belirleyin. Kendi içsel dünyanızda aşk adına gereksiz kuşkular, kuruntular yapmayın. 18 Mart İkizler. Sabah uykudan uyandığından itibaren kendimi çok gergin, çok bezgin, çok mutsuz hissediyorum dediğini duyar gibiyim. Bugün lütfen mümkün olduğunca kendine iyi davran. Kendini sevdiğini söyle. Kendinin değerli olduğunu kendine hatırlat. Bugün kendine bir iyilik yap. Mümkün olduğunca iş hayatında sorumluluklarının bilincinde ol. Bugün işten eve geldiğinde kendine zaman ayır. Ruhunu, bedenini dinlendir. Meditasyon yapmak sana çok iyi gelecektir. Gözlerini kapat, burnundan derin bir nefes al. Hayatında neye ihtiyacının olup olmadığını şöyle bir düşün. Aşkta yalnız mısın? O zaman bir partner hayal et. Paraya mı ihtiyacın var? Bol para hayal et. Neyi hayal ediyorsan onu hayatına çekeceğinden emin ol.
18 Mart Yengeç. Ay bugün burcunda ilerlemekte ve özellikle ayınla Kova burcundaki Mars arasında bir kare açı var. Gerginliklere, kavgalara, polemiklere çok açık bir gündesin. Benden sana tavsiye, lütfen kimseyle didişme, tartışma. Senin doğruların senin olsun. Seni yanlış gören bırak yanlış görsün. Hiç kimseye kendini kanıtlamak, ispat etmek zorunda değilsin. Bugün ruhuna iyi gelebilecek tek şey kendine duyduğun saygı, kendine duyduğun sevgi, kendine duyduğun inanç. Lütfen kendini kimseye kabul ettirmek zorunda olmadığının farkında ol. Tartışma, dürtüsel davranma, düşünmeden konuşma, her alanda kendi içsel dinginliğini koruma altına al. Mutluluğunu bozacak her şeyden kaç ve uzaklaş. 18 Mart Aslan. Bugün gezegenlerin kombinasyonu. Mücadele ettiğin işlerin üzerinde istediğin sonuçları alman konusunda seni destekliyor. Hiçbir şey için boşuna mücadele etmediğinin farkına varacaksın. Beklediğin haberler gelecek. Üzerinde çalıştığın planların, projelerin sonuca varacak. Onaylanmasını beklediğin projelerin onaylanacak. Belki bugün bir sınava hazırlanıyorsun ya da bir sınava gireceksin. Heyecan yapabilirsin, gerilme. Kendinden beklediğinin üstünde başarılı sonuç elde edeceksin. Sınavlarında, iş hayatında, beklentilerinde şansının çok açık olduğu bir gündesin. Sadece ikili ilişkilerinde biraz fazla yönetici olabilirsin. Bunu yapmamaya özen gösterdiğinde ilişkinin ahengini ve enerjisini bozmayacağından da emin olabilirsin. 18 Mart Başak. Bugün gün boyunca bir sürü el ele vermiş negatif insanla karşı karşıya kalabilirsin. Onların seni olumsuz etkilemesini istemiyorsan onları pozitif olmaları konusunda uyarma. Onları olduğu gibi gör ve kabul et. O negatif insanlarla birlikte aynı ortamda çalışmak durumunda olabilirsin. Da olabilirsin. Onlar öyle güzel de takılma. Takılırsan onların negatif enerjisinin etkisinde kalacaksın. Bu etkiye girdiğinde de iş, eğitim ve aşk hayatın etkilenecek. Eğer ki kendi günlük yaşamında etki altında kalmak istemiyorsan herkesi olduğu gibi görüp kabul etmeye, onlara saygı duymaya özen göster.
Parasal konularında ve beklentilerinde geciken beklediğin paraların varsa lütfen sabırlı ol. Umutsuzluğa kapılma. Yersiz kuşku, korku ve kuruntular yapma. 18 Mart Terazi. Bugün bulunduğum ortamda huzur istiyorum. Bunu geliştirmek için de elimden geleni yapıyorum diyebilirsin, isteyebilirsin ve davranabilirsin. Ama senin gibi huzurlu olmanın ne olduğunu bilmeyen insanlara zoraki huzurlu olabilmeyi öğretemezsin, sunamazsın ve veremezsin. O yüzden sen kendi huzurundan yana mutlu ol. Bırak insanlar gözlemleriyle seni örnek alsın. Sen rol model olabilirsin sadece. Kimseyi değiştiremez ve yenileyemezsin. Ama emin ol, auran o kadar güçlü ki bugün birçok kişiye rol model olabilirsin. Ve bugün hiç olmadığın kadar objektif olarak her şeyi planladığın gibi yaşayıp geliştirebilirsin. Özellikle iş ve kariyer hayatında sorunlu gördüğün insanlarla ve işlerle inanılmaz uyumlu bir ahenk içinde olarak başarılı sonuçlar elde edeceksin. 18 Mart Akrep. Sezgilerin her zaman güçlü. Bugün daha da yoğun güçlere sahip olacaksın. Artan sezgilerinden bugün korkma. Belki dün gece gördüğün rüyanın tesiri ve etkisi altındasın. Gördüğün rüyaları kimseye anlatma. Gördüğün rüyanın dışında ayrıca huzursuzluk ve korkuların varsa başkalarına anlatıp onların seni yanlış yönlendirmesine müsaade etme. Al eline bir su bardağı su, suyu anlat ve onu dök. İnanılmaz hafifleyecek, inanılmaz rahatlayacaksın. 18 Mart Yay. Bugün özgür kalmak istiyorum diye çığlık atabilirsin. Artan iş sorumluluklarından dolayı kendini yılmış, bezgin, yorgun da hissedebilirsin. Ama sen çalışmayı seviyorsun. Sen para kazanmayı seviyorsun. Lütfen bugün gezegen kombinasyonları seni özgürlük enerjisine doğru ilerletecek. Sorumluluklarını erteleme, işinden kaçma. Yapman gereken işleri yap. İşin bittikten sonra istediğin kadar özgür kalabilirsin. Aşk, ikili ilişki ve iletişim hayatında ise eleştirel davranışlar sergilediğinde arkadaşlarınla aran açılabilir. Aşkta da gerilime, ayrılığa neden olabilirsin. Lütfen eleştirel olmaman gereken bir gün. Aşk, evlilik ve iletişim adına. 18 Mart Oğlak.
Bugün üretiyorum, çalışıyorum, kazanıyorum. Ben çalışarak ruhumu besliyorum moduyla yaşayacaksın. Ki doğuştan prensipli olan bir burçsun sen. Bir Oğlak burcu bireyi olarak. Ama bugün iş ve çalışma hayatında yapmak isteyip yapamadığın ya da gecikmiş olan işlerin adına elde edeceğin olumlu sonuçlar inanılmaz mutlu olmana etki edecek. Evinde keyifli zaman geçireceksin. İş yerinde başarılı sonuçlar elde edeceksin. Sosyal çevren ve arkadaşlıklarında ise ani gelen davetler olabilir. İçinden katılmak geliyorsa katılabilirsin. Ama içinden gelmeyen davetlere sakın ha sakın kırılırlar, üzülürler diye gittiğinde kendini mutsuz edersin. Bugün iç sesini dinle. Canın ne istiyorsa onu yap, onu seç, onu tercih et. 18 Mart Kova. Bugün iş odaklı olacağın bir gündesin. Yoğun artan işlerin, çalışmaların sayesinde hep bir koşuşturma içerisinde olacaksın. Belirlemiş olduğun hedeflerinde düzeni, dengeyi, uyumu ve mutluluğu yaşayacaksın. Aynı zamanda aşırı çalışmaktan dolayı evlilik, ikili ilişki, aşk, ihmalci davranabilirsin. Bu da ilişkinde gerilim yaşanmasına neden olabilir. Lütfen ihmalci olma ve davranma. 18 Mart Balık. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bugün almayı istediğiniz evi alabilirsiniz. Yapmayı istediğiniz işleri yapabilirsiniz. Bugün hayallerinizi geliştirmek konusunda hem kendinizi çok şanslı hissedecek, hem kendinizi çok şanslı göreceksiniz. Bugün iş ve çalışma hayatınızda daha önce fikirlerinize önem versin diye düşündüğünüz, beklediğiniz, önem vermeyen iş büyükleriniz sizi önemseyebilir. Aynı zamanda yöneticileriniz tarafından göreceğiniz destek, sevginizi, iletişimlerinizi güçlendirebilir. Bugün sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda akşam saatlerinde özellikle dinlenmeye, gece uykunuzu kaliteli bir şekilde uyuyup almaya özen gösterin. Enerjinizi arttırmak için bedeninizi, ruhunuzu, benliğinizi dinlendirmeyi ihmal etmeyin. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Yarın sevgiyle buluşmak üzere.